Ben Etem Soyuçok, psikiyatri uzmanıyım. Bugün size bipolar bozukluktan bahsetmeye çalışacağım. Bipolar bozukluk bir çeşit duygu durum bozukluğudur. Duygu durum bozukluğu dediğimiz rahatsızlıklar majör depresif bozukluk ve bipolar bozukluktur. Bipolar bozukluğun depresif bozukluktan farkı iki uçta olmasıdır. Yani bipolar bozuklukta depresif epizotlarla beraber manik epizotların da olması beklenmektedir. Ve manik epizotun olması tanı için olmazsa olmazdır. Toplumda yüzde bir iki oranında yaygınlıkta görülmektedir. Bayanlarda ve erkeklerde eşit oranda görülmektedir. Sıklıkla yirmi beş otuz beş yaş arasında başlamaktadır. Tanı için ne gerekmektedir? Kişide aşırı neşeli bir duygulanım hali veya sinirlenmeye çok çabuk meyilli olma hali veya coşkulu bir duygulanım hali görmekteyiz. Bununla beraber yaklaşık bir hafta falan süren işte uyku gereksiniminde azalma, daha az e, süre uyumasına rağmen kendilerini çok dinç hissederler. Aşırı hareketli olma, e, fikir uçuşması dediğimiz dağdan tepeden konuşmalar, hızlı konuşma, logore dediğimiz hızlı konuşma. Yani bu kişilerin konuşmalarını durduramazsınız ve araya giremezsiniz. Araya girseniz bile kişileri öfkelendirebilirsiniz. E, cinsel istek artışı olabilir. Bu da ailevi nedenlerde, ailevi meselelere neden olabilmektedir. Uygunsuz cinsel girişimlerde bulunabilmektedirler. Bununla beraber alışverişte artma, gerekli gereksiz her şeyi alma ihtiyaçları doğar. Evde üç çeşit ayakkabı vardır, beş çeşit ayakkabı daha alabilirler. Bütün bu tablo kişinin sosyal yaşamını, mesleki yaşamını ve aile yaşamını etkilemektedir. Genelde bu kişilerde içgörü dediğimiz tablo bulunmadığından bizim ciddi rahatsızlık gruplarımızdan bir tanesidir. İçgörü dediğimiz olay nedir? İçgörü kişinin bulunduğu durumunun farkında olmasıdır. Yani kişinin ben rahatsızım deyip rahatsızlığını kabul edip doktora gitmesidir içgörü. Ancak bipolar bozuklukta, özellikle manik atakta kişi durumunun genelde farkında olmaz. Bundan dolayı tedavisi zordur. Çünkü doktora getirmek zordur. Genelde manik atakta çok coşkuluysa hasta ve hastalığını kabul etmiyorsa mecburen hastaya hastaneye yatırarak tedavi etme seçeneği birinci seçenek olabilmektedir. Ama daha tam atak oturmamış ve ufak ufak başlamışsa, hatta hipomani dediğimiz manik atağın daha şiddeti az seviyeli belirtileri varsa bunlar da ayaktan tedavi de tüm tedavi başlanabilmektedir. Gidişatı nasıldır? Bu hastalık tekrarlarla seyreder. Yani bu ataklar ara ara tekrarlarlar. Ama İyilik dönemlerinde diğer insanlar gibi günlük aktivitelerini yaparlar, işlerini güçlerini yaparlar. Hastalıklarına dair çok belirti kalmaz çoğunluğunda. Bazıları kronikleşebilir ama çoğunluğu tamamen toparlayabilir. Bunun tek şartı ilaçları düzenli kullanmaktır. Bu ataklar halinde giden bir rahatsızlık olduğu için ilaçları uzun süreli kullanmamız gerekebilmektedir. Bazı kitaplar en az beş yıl diyor, bazı kitaplar on yıl diyor. Hiç bırakmayın atak tekrarlamasın diye söyleyen kaynaklar var. Önemli olan hastanın tedavisini yapıp atakların tekrar geri gelmesini engellemek için düşük dozda da olsa duygu durum dengeleyici, yani hastanın ruhsal durumunu dengeleyici ilaçlara devam etmesidir. Bu ilaçları takip etmek için de hastanın düzenli aralıklarla doktora gelmesi önerilmektedir. Çünkü bu ilaçların koruyuculuğunu sağlamak adına özellikle bazı ilaçlar için kan seviyelerini ölçmekteyiz. Bu kan seviyelerindeki belli aralıklara ulaşıncaya kadar ilacın dozunu ayarlamaktayız. Ataktan korunmak için ne lazım? Hastayı tedavi ettik. Hasta gayet güzel. Atak tekrar geri gelebilir mi? Evet, gelebilir. İlaç kullansa bile atak tekrar edebilir. Ancak korunma tedavisi alırkenki tekrarlama ihtimali çok düşüktür. Bu rahatsızlık mevsimlerle beraber seyredebilir. Çünkü bu rahatsızlığın bir ucu manik ataktır, bir ucu depresif ataktır. Özellikle ilkbaharda ve yazın manik ataklar daha sık ortaya çıkabilmektedir. Sonbaharda ve kışın da daha çok depresif ataklarla seyredebilmektedir. Bu bipolar bozukluktaki depresif ataklar normal depresyona göre daha ağır seyreder. Bundan dolayı mutlaka tedavisini olmak gerekmektedir. Hastalığın tekrar etmemesi için ne yapmak lazım? Bir düzenli doktora gitmek lazım. Verilen ilaçları düzenli kullanmak lazım. Stresten uzak durmak lazım. Uyku düzenini sağlamak lazım. Düzenli egzersiz yapmak lazım. Düzenli beslenme yapmak lazım. Ve hayatımızı belli bir düzen çerçevesinde yaşamak lazım.